Şimdi Zhangjianihao Hack'te rakibimiz Akita. Ekranda biliyoruz. Şifreyi isteyen kardeşlerimiz için paylaşıyorum. Hemen sıcağı sıcağına şu maçta ümüklerini bir sıkalım. Evet, rakibimiz Akita başladı. Tachibana biraderler. Kay kay kay. Adamların da Gemini Attack yapacağı tuttu. Hareketin ismi bu. Gemini Attack. Kombi oyunları. Tsubasa'nın ilk sezonunda Hanawa takımında oynuyorlardı Tachibana kardeşler ve takımdakiler ona o kadar çok, yani o ikisine o kadar çok güveniyordu ki o ikisi dışında hiç kimse hata çıkmıyordu. Yani defansta kalıyorlardı. Allah. Bu da nasıl bir fantazidir? O ona kafa vuruş atıyor, o teki röveşat atıyor. Çıkar bunu, gözünü seveyim hadi. Daha ne kadar hata yapacağımı zannediyorsunuz? Adamsın. Top bende. Ama o top bana gelsin. Bana gelsin işte. Niye yani hep size geliyor? Bana yazık değil mi lan? Haydi Nakayama. Ulan bir Allah'ın kulu şu topa dokunsun be. Yavrum benim be. Morisaki sen neymişsin be anam? <laughs> Yurdum insanı Morisaki. Tabi Tachibanalar bizi ablukaya aldılar. Kaleye giderse gol. Engelleyecek bir şey var mı? Yok. Yok. Zaten Morisaki de tüm kurtarışlarını yaptı yani. İşte Morisaki'de bir özel kurtarış olsaydı ya. Seçebilseydik yani Akashi Mazum'unkini gibi. Emin adımlarla ilerleyelim. Tachibana kardeşlerin Skylab'ı defansa kadar gelmektedir. Yani en çok kombi harekette bu iki oyuncu da var herhalde. Değil mi? Yani Tsubasa'yla Misaki'nin sadece işte Berkacı ve Twin şutları var. Onun dışında işte aklıma gelen düşünüyorum.
Düşünüyorum. İşte bir Lee kardeşlerin galiba işte bu Red Dragons Volley vardı. Birbirinin sırtına çıkıp zıplıyorlardı. Onun dışında lan çekil şuradan lan. Taki spesiyelini yapıyor. Onun dışında. Cha ve Kim'in de şeyi vardı. Twin şutu vardı. Başka. Pierre Napolyon ikilisinin şeyi vardı. Eiffel atağı ve işte Swider Cannon'ın şutları vardı. Fransa'da. Böyle çok da kombi hareketi olan oyuncu da yok ha. Sawada'yla Hyuga'nın şeyi var. Toho kombi. Jito ile Sano'nun kombi play with Sano şutu var. Hadi koçum. Hadi gol mü? Vay be. Ben burada konuşurken Misaki yardırmış tabii. Hadi be koçum, bu maçı vermeyelim ya. Yetti lan bunları yenildiğim. Benim kitabımda yenilmek yazmaz ama işte bazen yenilebiliyoruz tabii. Ya futbolun içinde her şey var. İyi oynuyorsam yenildiğime üzülmem yani. Ki yenildiğim maçlarda da maksimum fark 2'ydi herhalde. Yani çok bir hezimet denecek bir fark yok. Ama tabii galibiyet galibiyettir, mağlubiyet de mağlubiyet, değişmiyor. <laughs> Gol atmamız kaç dakika sürüyor? Yememiz birkaç saniye. Sana ihtiyacım olabilir. Oğlum Beethoven var ya, bir susmadın ya. Sen nereden çıktın ya? Ben seni görmedim ki. O arada bile pas şeyinde bile değildi yani. Namert.
<laughs> Hayvan garibim havlamayı da bilmiyor. Of baf. Bir şeyler yapıyor. Çıkar onu be. Adamsın Takasugi. Yok, Nakayama'ymış bu, pardon. Yanlış bilgi vermeyelim. Şöyle. Pas atmaya korkuyoruz artık yani. Kapatabilirler. Nita çok etkisiz şu dakikalarda. Saki'den bir çalım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Çünkü o şey bekliyor. Oo. Tırt. Direğe çarpma, patlama, bir şey olmasın. Hii! İşte boşuna söylemiyorum <laughs> abi. Oluyor, başıma geliyor çünkü biliyorum. Şöyle şuna verelim de boş kaleye atsın bari garibim, ne yapalım. Oha. Fake. Yok. Yapıştır Hayabusa voley. İzin vermeyebilirler. Keşke Taki'ye verseydik. Aha. Sonunda be. Taki'nin yamuk dişleri. Hisaki'nin göbeği. Hadi sen işte o top bana, bu bana geldi mi tamam abi. Bak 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 şimdi hiç olmuyor ama. Hayvan herif nasıl koşuyorsa artık. Yam yam. Şimdi Izawa'yı mı kullansak, Misaki'yi mi kullansak? Ulan zar zor topu kaptık. Onu da kaybettik. Kaleye mi vursaydım ben orada?
Aferin lan. Bir. Allah'ın kazmaların efendisi. Mesela burada verkaç yapsak direkt Kamiller şey yapar. Topu onlara hediye etmek olur. O da olmaz. Kardeşim bak girme araya be oğlum. Ha, top arada araya mı gelir arkadaş? O zaman farklı bir yöntem. Haydi bakalım. Zava'yı şu dakikalar için sakladım. Uçmaya hazırlanın koçum. Bir uçtu, öteki de uçtu. Dynamite Kid'in gücü. Kaleci de uçtu. Ve gol geldi. Temiz. Evet. Civana kankiler. Neyse ki. Kaparsan sen kaparsın zaten. Hakem saatini kontrol ediyor. Hadi oğlum bitir ilk yarıyı be. Bir yarıya dönde girelim lan. Bana da yazık. Ben de insanım. Şunu da bitirsen ne güzel olur var ya. İşimiz ona kaldı zaten. Gerçi gene iyi kurtarışlar yaptı ya. Morisaki Reis. Morisaki aynı şey. Üniteyi kullanabilirim aslında ama. Kimin de ne yapacağı belli değil ya. Adamı geriyor sadece. Oyun çok da durmadı. 6 gol.
Hadi Misaki alsın ya. <laughs> Adamlara hediye ettik. Neyse ben şut vurmayı düşünüyordum ama böylesi daha iyiymiş herhalde. Neyse. Haydi bakalım. İkinci yarıya ben başlıyorum. Hah. İkinci yarıya ben başlıyorsam bol pas abi. Bol bol pas. İşin tuhafı ben bu oyunu daha ilk oynadığım zamanlar işte o zamanlar 5. sınıfta falandım. Daha işte 11 yaşlarımdayım vesaire. İşte Rio Kupası bitince şey zannetmiştim herhalde. Bu oyuncular dedim kendi aralarında şey yapıyorlar. All Star maçı falan yapıyorlar. Oyunda 2 maç sonrasında bitecek dedim. Akita'ya gelince. Ulan twin şutlar falan filan derken arkadaş oyun bitmiyordu. Bitirmesi için de 3 günüm yani başında geçmişti. Oyunu bitirmek için. Güzel günlerdi be. Yani 3 gün dediğim hani full time 3 gün işte 7-24 oyun oynamıyorduk. İşte arada yemek yiyordum falan filan. Ama eğlenceliydi ciddi anlamda. O zamanlar bodoslama oynuyordum. Çok güzeldi be. Açıl koçum. Açılmadı. Çıkarabilir. Bu gol olursa Misaki'yi biraz rölantaya çekeceğim. Olmadı. Nitta'ya gelsin Nitta'ya. Urabe'den pas. Havadan geldi. İndir. Kale dibinde şut çekmek enteresan ama bir deneyelim şansımızı ya. Haydi be. Lak diye yakaladı hayvan ol hayvan. İnsan bir sektirir yani. O bir gol umududur. Hadi top bana. Hadi bana. Evet. Shizaki Reis. Şöyle Taki'ye. Şöyle bir Nitta'ya deneyeceğim ya. Çünkü Nitta gol atarsa daha anlamlı olur benim için. Ama atamazsa da Izawa. Heyecan dorukta. Yemiyor hayvan herif. Hadi Izawa'ya gelsin. Taki'ye geldi. <laughs> Kaleci yerde. Çok güzel. Şükela.
Havadan atılan paslar daha şey olabilir yani. Fake atsak. Yapıştır lan. Ve gol geldi. 4-3 oldu skor. Ama daha uzun bir şey var. Maçta kafa kafaya gidiyor ya. Bir onlar bir ben, bir onlar bir ben. Öne geçersen paso pas. Hadi. Yes be. Öne geçersem full pas dedim. Top bende gelirse. Diyecektim de. Neyse. Hep siz mi yapacaksınız lan? Biraz da ben yapacağım. <laughs> Şöyle gel. Ura be. Ulan full pas dedik de geri ceza sahasına gidiyoruz biz yani. Bir epik klasiği. Da Kisugi'ye pas. Kisugi'den Misaki'ye pas. Nitta full saha. Ozawa temiz. Oğlum benim DNA'mda gol atmak var ya. Ben bunu anladım hacı. Neyse. Yardır. Onların bizim kalemizde böyle yapmasındansa bizim onların kalesinde böyle yapmamız daha mantıklı. Şöyle bir penaltı. Bir gol. Tadından yenmez, yenmez. Çirkefleştik iyice. Misaki çalım şov. Matsuyama ile Polonya attığım efsanevi çalımlar geldi aklıma. 5. mi 4. oyuncu mu? O Misaki bunların içinden geçiyor. Gel lan. Gel lan tipini dürttüm. Bir. Ah. Ama boşta kale... Ya bunu yapmamalısın lütfen rica ediyorum. Neyse yapıştır lan. Bir sıkımlık gücüm var zaten Nitta. Onu da kullan gitsin. Topun kaleye varmayacağından korkuyorum. İman gücüyle. Direkt. Of be. Direğin sahnesine bak. Buradan vursak kesinlikle döner. Ama vur lan. Izavasın sen. Kılsın sen. Tüysün sen. İşte bunun dokundu. Hadi yiyeceksin sen, yiyeceksin. Biliyorum sen yiyeceksin. Taçı kırt çıkmasa havadan çok güzel. Çok şükela. Hop. Ulan Beethoven bir sus. Güm. Aha. Özel şeyi engelledi. Vay gudubet.
Gerilim dolu dakikalar. İşte orada mesela o şey olmasa, oyuncu gol atsa şu an rahatlamış olacaktım. Bir gol neyse diyecektim. Tachibanalar yemin atak. Kalenin dibine geldi herif, kimse yok. Şut için bekle. Aferin. Korner. Sen buraya gel. İyice bastırıyorlar. <laughs> Gerilim dakikaları. Şurada bir gol gerçek, bunun telafisi çok zor. Çıkar bir yere. Şutu çıkar. Dur bakayım kim var. <laughs> Kimse yok. Abi, Misaki ile çalım yapabilirim. Kaleciye birebir de. En iyi ihtimal o. Tabi her türlü ihtimallere de hazır olmak lazım. Izawa, Misaki, Nitta. Bu üçüne şey yapmayacağım. Enerjisini harcamayacağım. İleri koşsunlar. Bak alanı nasıl daraltıyor. Uyanık. Uyanık. Bir. Aha. Hop. Hop. Evet. Geriye bastık mı? Normalde Izawa'yı şey yapmayacaktım ama. Ne yapalım? Şuradan çıkmanın pek bir yolu yok yani. Lan pas atacak insan yok ya. Yapıştır. Şununla beraber bir şeyler yapalım.
Izawa'dan Kisugi'ye. Kisugi, Misaki, Taki. Haydi oğlum Miso. Bütün kader senin ellerinde koçum. Her şey senin ayaklarına bağlı. Bir penaltı, bir şey. Evet. Allah be. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Yapma bunu bize. Vur lan. Tüh be. <laughs> Kazanacağımız maçı kaybedeceğiz şimdi. Şu an bir şey var. Nitta'da var. Oho, biz gol bulmaya giderken gol yiyeceğiz. Penaltılar. Evet, şut falan filan falan filan. Bas gitsin ya. Tachibana karşıdan biri vuruyor. Topu ağlara gönderdi. Ben de aynı köşe atayım ben. Üzerime vurma olasılığı. Güzel. Bir de bunu atarsak. Temiz. Ters köşeye. Ah, oğlum hep böyle öne geçiyor sonra üzerime. <laughs> Bu sefer yine sağ. Ishizaki yavrum be. Sola atayım lan bu sefer. Onu da şey yapsaydı tam maçı kazanacaktık. Sol. Adamsın. Ve kazandık. Vay be. Bunun için bayağı bekledim. Ciddi anlamda bayağı bayağı bekledik bu maç için. Evet, Tatsunami. 3, 6, 9. Kim atlamamış? Izawa atlamamış. Izawa geçen maç attı çünkü. Of. Ne maçlar oynadık be. Yenene kadar canımız çıktı. Evet, Misaki 11 level şu an. 9. maçta. Tabi burada levelin bir önemi yok. Çünkü gördüğünüz gibi 2 numara bile Kunumi'nin Misaki'yi, Nitta'yı falan filan da dizip gidebiliyordu kaleye. Neyse, Allah'a şükür olsun geçtik. Sırada Tatsunami maçı var. Tabi o da bir sonraki bölümde. O bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.